Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet. Envanterinde neden bu kadar ok var? Ve neden iki tane yay var envanterinde? İskelet olarak bir gün videosu geldi de geçiyor arkadaşlar. Videoda 100 görüntülenmeyi geç, 50 görüntülenme almadı ama umurumda değil arkadaşlar. Ve şansımıza arkadaşlar bir köyde başladık. Evet. Hayatta Kalma serisinde köyde başlasaydık şu anda Hayatta Kalma serisinin acayip gelişmiş olurduk ama maalesef arkadaşlar o şans bizde var mı? Yok. Bakıyorum tam setli arkadaşlar var. İlk bir sen git. Biz ihanet ettik bu arada arkadaşlarımıza arkadaşlar. Vay be savaşçı. Sen onları öldür. Yarın sabah sen de öleceksin. İlk siz ölün bakalım bari. Arkadaşlar normalde anında hasar 2 ile oynayacaktım ama anında hasar 2 ile zombileri öldüremiyorum. Allah sen ne ara bu kadar hızlı koşmaya başladın ya. Neyse zıplayarak koşmama yetişemezsin. Bak Creeper var. Git Creeper'a. Creeper'a git. Aha bak beni bıraktı. Şimdi takım çalışmasıyla seni bitirmedik mi? Biz bitirmedik tabii ki de. Gel. Evet arkadaşlar. Tarihte bir ilk okla demir golem kesiyor. Öl. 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 Öldürdük arkadaşlar. Artık senin köylünü de öldürebiliriz de. Vay vay vay, biz ihanet ettik, etmez olaymışız yani. Gidin. Ordunuzla gelmişsiniz bakıyorum. Ben sizin ordunuzu parama... Evet, ne diyeceğimizi unuttuk. Paramparça edeceğim. Evet, Allah'ın izniyle. Ot vuruyorum da olmuyor arkadaşlar. Ölmüyorlar. Ama artık bittiniz. Uzaktan vurma avantajım var. Vay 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 vay. Demet. <laughs> Evet, arkamızdan yedik. Yani kolaysa tek gelin diyorum. Koş. Kim var peşimizde? Aa, sen tek mi kaldın?
Bırakın köylünün kapısından. Ne istiyorsunuz köylüden? Ne istiyorsunuz? Ne? Ne? Ne istedin ondan? Kapısına dayanmışsın. Ne istedin ne? Ha, ne istiyorsunuz güzelim köyden? Ne? Ne? Sen misin daha iyi? Ben miyim? Ne istiyorsun güzelim köyden? Ne istiyorsunuz güzelim köyden? Git. Birazdan köy olmayacak arkadaşlar. Bu arada köyün kesi kalmayacak. <laughs> Böyle dediğime bakmayın. Ya kaçma ya. Bak yürümen çok gıcık ediyor. Neyse yürüyerek de vurduk. Tamam seni yendik. Üf, arkadaşlar kusura bakmayın. Şarjım azalmış. Biz devam edelim. Git. Git. Neyse sana bulaşmayacağım. Aha orada bir köylü gördüm. Evet. Spider. Man Spider. Evet arkadaşlar biz işimize bakalım. Arkadaşlar şu tüccarları ben artık hiç sevmiyorum. Dolandırıcılar ya. Arkadaşlar bu köyde ne bereketliymiş ya. Keşke hayatta kalma serimize bu köyde başlasaymışız yani. Keşke, baksana tüm tarlalar dolu. Bak. Bak. Sen de zombiler gibi kapıya mı dayanıyorsun? Bak şu tekte ölmeyen şey hayvanlara çok gıcık olmaya başladım. Evet. Ta nereden vurduk? Ta nereden vuruyoruz? Neyse yakınlaşalım biraz. Sen misin iyi ben mi? Gel. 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 O arkamdan vuruluyorum. Yo. Nereden vuruluyorum? Allah. Koş. Ben şimdi bitirdim seni ama. Koşun arkadaşlar. Bir şey vuruyor, ne vuruyor anlamadım. Bu kadar erken bitmesini istemiyorum videonun. Oo, 3 kişisiniz baylar.
Teker teker gelin, teker teker gelin. Bak biriniz hala orada. Ne yapıyorsunuz? Çay kahve mi içiyorsun ya? Git. Git. Git ve git. Evet. Maalesef. Bir tane sadece zombilerle savaşıyorum videosu gelmesi de lazım arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz o duvara bakarak, ben anlamadım. Aha, sabah oldu, yanıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada iskelette genetik bozukluğu olduğu için biz yanmıyoruz. Aynen. Salladığım yalan. Evet, şöyle birazcık yağmalayalım. Zaten yemeğimiz var ama olsun yani. Köy köy yani, adı üstünde köy. Yağmalanır arkadaşlar, adettendir. Aa, merhaba. Sen buraya mı gelmiştin? Senin işine son vereyim mi? Bak bak işine son vereceğim. Bana teşekkür edeceksin. O kadar iş yapıyorsun ya. O işine son vereceğim. Yorulmadın mı? Bak hareket ediyorsun. Aha. Kurtuldun tüm işlerden. Evet arkadaşlar, biz buğdaylarımızı da toplayalım. Oho, baba baba. Evet. En sevdiğimiz renk varmış. Aldım. <laughs> Kırmamak için zor tutuyorum. Çıkabilir miyim? Hı, teşekkür ederim. İçine girdim tavuğun. <laughs> Hala vuramıyorum. Uçma bir bekle. Bak anlaşabiliriz. Git. Tamam. Seni böyle öldüreceğim. Bak. Arkadaşlar bu tavuğun üstünde nazar boncuğu var. <laughs> Gel buraya. Ha, sonunda. Hadi sen de git. Çap. Totişinden. Evet. Merhabalar. Bak baban gitti, sen de git. Olur mu? Bak küçücük bir şeysin. <laughs> Bağırtıyordu beni.
Orada bir kedi var. Creeper olsaydık şu anda ben bundan kaçıyordum. <laughs> Bak sen de işçiymişsin. Headshot. Hepiniz işçi misiniz? Hepiniz bu işten kurtaracağım. Neden kaçıyorsunuz? Tamam sen gittin. Aa, o da kavuşmuş Allah'ına. Arkadaşlar ya çok yağmalayasım geldi. Oha, envanterimde yer mi yok? Arkadaşlar bu kadar çöpü ne ara biriktirdik ya. Neyse atalım şunları. Şu buğdayları alalım. Adettendir. Aa, hedef tahtası yapılıyormuş. Hedef tahtası yaparız arkadaşlar. Ama bu bir gün videosu. Unuttuk amacımızı ya. Saman toplamak yerine sizi öldürmemiz gerekiyor. Kaçma, gel buraya. Saklanabilirsin ama kaçamazsın. Koşalım arkadaşlar hemen. Koştum, koştum, yemek yeme. Arkadaşlar ya bence domuzlar mı? Ya bence koyunların domuzlardan daha çok canı olması gerekiyor gibi geldi bana Minecraft'ta. Hadi sen dolaş. Köyüne yaklaşma ama köyünde kötü şeyler oluyor çünkü. Evet arkadaşlar, bu arada bunun şeyli versiyonu da gelebilir, zombili. Seviyorsunuz siz çünkü. Siz severseniz ben yaparım. Yani. Bak. Bu köylüyü vurursam 100 like. Evet, vuramadım. Onun için 1000. Dostum, bunu bana yapamazsın.
Headshotlar geliyor arkadaşlar. Şöyle ah. Nasıl vuramıyorum ya? MLG yapabileceğim bir şey var mı? Ah ne güzel. MLG. Ya ah, sen var mıydın ya? Evet, başaramadık. <laughs> Başarmış gibi yapın, çaktırmayın. Evet arkadaşlar, çok güzel bir MLG yaptım. Bak bak. Hop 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 hop. Bu arada Manhunt gelmesini istiyor musunuz arkadaşlar? Yani Manhunt pek bana göre değil çünkü o kadar iyi oynayamıyorum oyunu. Onun için Manhunt pek bana göre değil ama siz çok isterseniz çekebilirim. Bir tane çok hafif, yani çok kısa bir Manhunt videosu çekerim. Eğer çok görüntülenme alırsa arkadaşlar, çok beğenilirse yani çekerim uzun videosunda. Ama şimdiden uyarayım, o kadar iyi oynayamıyorum. Yani avcı olmak da istemiyorum çünkü yani biliyorsunuz. Avcı olmak pek şey değil. Evet, ölünce biter ama ölecek gibi durmuyoruz arkadaşlar pek. Mağara falan bulursam gireceğim onun için. Evet, mağara mı bulduk? İnşallah mağara bulmuşuzdur. Evet. Çok çakma bir mağara ama. Evet, maden bulduk arkadaşlar. Hı. Bak geliyor arkadaşlar. Demir bulduk bu arada ama varmış zaten demirimiz. Crafting table'ımızı yapamıyoruz ama arkadaşlar. Evet, burada sıkıştığımız için geri dönüyoruz. Hiç de zaten canavar manavar doğmamış. Yani biraz boştu.
Hiçbir şey de göremiyorum arkadaşlar ya. Hı. Arkadaşlar şarjım bitecek, videonun bitmesi gerekiyor. Allah Allah. Başladığımız yere geri mi dön? Anlamıyorum ya. Bir dakika arkadaşlar. Sonuna kadar açıyorum. Ben şu anda çok daha net görüyorum. Ve çok iyi gelmişiz. Ha, burada takılmışız. Böyle. Böyle patla. Keşke patlamasaydım. Böyle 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 böyle. Ben nereden çıkacağım? Hemen arkadaşlar bloklarımızı alalım. Daha doğrusu çıkış biletlerimizi. Evet arkadaşlar. Çıkacağız artık Allah'ın izniyle. Oo hayır. Sana ölürsem var ya. Üzüntüden şey yaparım. Arkadaşlar nasıl yaşıyorum ben? Hayır. Biz kuralları çiğnedik. Onun için şöyle bir şey yapıyoruz. Şu anda tam 5 blok yüksekliğindeyim. Ve şimdi size bir şey söyleyeceğim. Şimdi videonun sonu gelecek. Evet. Size çok ama çok önemli bir şey söylemem gerekiyor. Evet, beni dinliyorsunuzdur umarım. Biz at değiliz. Biz bir canlıyız. Evet, bay bay.